Merhabalar. Bu videoda Google Maps API ile kendi web sitemizde statik bir haritayı nasıl oluşturabiliriz? Bunun için neler yapmamız gerek? Bunlardan bahsedeceğim. Direkt uygulamaya başlayabiliriz. Küçük bir prototip geliştireceğiz. Console.cloud.google.com'da kendi Gmail'imize giriş yaptıktan sonra API key alabiliriz. Tabi önce kredi ve banka kartı tanımlamamız gerekiyor. Ve ücretsiz kullanım belirli bir kotaya kadar var. Web sitelerinde 28.000 görüntülenme. Mobildeki veya diğer hususlardaki kriterleri bilmiyorum ama bunun için yani öğrenci ya da birkaç deneme yapmak isteyen kullanıcılar için böyle bir imkan var. Ben burada kendi API key'imi oluşturmuştum. Harita Proje Maps API diye. Eğer sizin hiç API key'iniz yoksa birkaç video öncesinde ben bunu anlatmıştım. Nasıl API key alınır diye. Onu da izleyebilirsiniz. Burada biz API key'imizi girelim. Ben burada birkaç kısıtlama ve ayar yapmıştım. API key'imiz burada. Direkt bunu kopyalayacağız ama öncesindeki ayarlarımızla ona bir bakalım. Ben sadece web sitelerinde çalışabilir diyerekten bu ayarı seçmiştim. Eğer burada none seçersek bu hem Android uygulamalarda hem iOS uygulamalarda hem de web sitelerinde ya da web servislerde IP bazlı işlemlerde çalışabilir demek oluyor. Ben web sitesi seçtiğim için nerede, hani hangi web sitelerinde çalışacak bu diyerekten kendi harita.site domainimi eklemiştim. Böyle bir çift kısa ayar yaptıktan sonra bunu oluşturmuştum. Şimdi bunu deneyeceğiz. Gerçekten bu API sadece bu domainde ve bu web sitesinde mi çalışıyor? Önce bunu test edeceğiz. Boş bir notepad açıp standart HTML kodlarımızı yazıyoruz. Body dedikten sonra head. Head'in arasına Google Maps API kodumuzu çağırmamız gerekecek. Yani script linkini. Bunu da ben Google'ın kendi sitesinden hazır alıyorum. Çünkü bu artık yani bakıp da yazılacak bir şey değil. Standart bir link. Script şöyle kodları biraz daha düzleştiriyorum. Şurada bakın Your API dediği kısma ben geliyorum. Kendi buradaki API key'imi kopyalıyorum ve yapıştırıyorum Your API key kısmına. Ve bunu kaydediyorum. Masa üstüne harita HTML olarak Şimdi önce bunu kendi web sitemi, yani bu sayfayı masa üstünde lokalde açıyorum. Hiçbir tasarım tabii ki de yok çünkü biz hiçbir CSS HTML eklemedik. Ama konsola geldiğimiz zaman "Your site URL to be authorized" diyor ve benim buradaki bu linkimi veriyor. Bu link tanımlı değil diyor. Buna bir erişim yetki yok diyor. Ben aynı sayfayı harita.site'nin içerisinde ana dizini atarsam ve bunu tarayıcıda açarsam ne olacak? Bir de ona bakalım. Harita.site harita HTML diyerek açıyorum. Yine boş bir tasarım var. Konsola bakıyorum. Bakın, konsolda hiçbir hata yok. Yani şuradaki tanımsız, böyle bir yetki yok şeklindeki hata yok. Çünkü domainimiz bizim ayarda belirlediğimiz domaine uyuyor ve bir sorun teşkil etmiyor. Bu şekilde oluşturduktan sonra artık biz bu haritayı nerede göstereceğiz? Body'nin içinde bir div açıyoruz. Buna ben harita ismini veriyorum şu an için. Div. Bu harita divimizin tasarımını da biraz yapmamız lazım. Harita width %100, height %100 ve border çerçevesi olmasın. Bunu kaydettikten sonra şu an nesnemiz hazır ama bu nesnemizin içerisine neyi göstereceğiz? Bunu da script'in içinde belirlememiz gerekecek. Ve bakın, burada callback initmap çağırma fonksiyonu, getirme fonksiyonu olarak bize initmap diyor. Bunun için bunun bütün harita işlemlerini, yani harita oluşturmayı en azından function initmap'in içinde çağırmamız gerekiyor. Var map new google.maps.map document get element by id, parantez içinde id'si ne olan div'i almak istiyoruz. Harita virgül parantez aç kapalar ve şöyle bunu kaydettikten sonra bizim bu haritamızın temel değerleri var. Temel parametreleri var. Haritada nereye göstereceğiz? Yani nereye ortalayacağız? Bunun için de enlem ve boylam verisine ihtiyacımız var. Ne kadar yakınlaşacağız? Zoom. Clickable icons. İkonlara tıklanabilecek mi? Tıklanamayacak mı? False, true. Bunun dışında disable default UI. Şunu da, bu da şey demek oluyor. Harita açıldığında solda harita uydu, sağda tam ekran, sokak görünümü, yakınlaştır. Bunlar olacak mı? Ben şuradaki bütün parametreleri kaldırıp teker teker de deneyeceğim. Yani merak etmeyin. Bunların ne işe yaradığını somut olarak da göreceğiz.
Şimdi ilk işimiz biz nereye ortalayacağız? Haritada nereye göstereceğiz? Ben bu örnekte Ankara haritasını göstermek istiyorum. Şuradan sağ tıklayıp buradaki enlem boylamı tıkladığımızda bu veriyi kopyalıyor. Biz de bu veriyi kendi içeriğimize ekleyeceğiz. Bu enlem, bu da boylam. Zoom derecesi. Ben şu an bunu 10 veriyorum. Buradaki zoom derecesi ne kadar artarsa burada belirlenen enlem boylamı o kadar yakınlaşıyor. Yani atıyorum ben bunu 20 yapsaydım belki de biz bu enlem boylamın sokağını, caddesini görecektik. Ama ben şimdi bunu 10 yaptığım için kabataslak oradaki ilçeyi görebileceğiz. Ben bunu eğer 5 yapsaydım Türkiye haritasına yakın bir haritada Ankara'yı ortalama şekilde gözükecekti. Bunların hepsini teker teker deneyeceğiz. Bu harita dosyamızı harita.site domainine FTP'den attıktan sonra sayfamızı yeniliyoruz. Function initmap. Initmap ismini yanlış mı yazdık diyerekten bir bakıyorum. Yok ama function initmap. Pardon. Şurada ondan sonra virgül koymayı unuttum. Onun için şu hatayı verdi. Aynı harita HTML sayfasını attıktan sonra sayfaya Ctrl F5 yapıyorum. Bakın solda harita çıktı. Ankara haritamız çıktı. Aslında şunu kapatırsak bütün siteyi kaplayan bir harita. Şurada ikonlar, harita uydu, tam ekran, yakınlaştır, uzaklaştır, sokak görünüm yok. Mesela biz bunların gelmesini istiyoruz. Ne yapacağız? Şuradaki disable default UI kodunu sileceğiz ve ondan öncekinin virgülünü sileceğiz. Çünkü artık o son item olmaktan çıkıyor. Bunu attığımız zaman sayfayı bir daha yeniliyorum. Bakın harita uydu, tam ekran, yakınlaştır, uzaklaştır, bunlar çıktı. Bir de şurada biz tabi yakınlaştıkça bu içerikler artacak ama burada bazı kilit yerler var. İşte Tıp Fakültesi Hastanesi, Güven Park, Anıtkabir, heykel, bahçe. Mesela bunlara tıklayınca bakın şu an hiçbir ikon, hiçbir bilgi penceresi açılmıyor. Burası nedir? Nerededir? Kullanıcıya biz eğer bu bilgileri vermek istiyorsak tıklanabilirliğini açmamız lazım. Bunu true yaparak bunu da test edebiliriz.
Gene sayfamızı bir de açıyoruz. Bakın şu an yakınlaştım. Burada herhangi bir yere tıklıyorum. Bakın burada bilgi olarak işte posta kodu, ilçe, ülke, nereye ait, o tıkladığımız yerle alakalı çok temel bilgileri veriyor. Eğer bunu istiyorsak true, istemiyorsak false yapabiliriz. Eğer bu kodu hiç yazmazsak otomatik olarak tıklanabilir halde geliyor. Ve bizim zoom derecemiz. Şimdi bakın zoom 10 yapmıştık. 20 yapalım. Yani arttıralım. Büyütelim. Başlangıçtaki bu bizim enlem boylam konumumuzun artık sokağına, mahallesine kadar inecek. Çok yani aşırı yakın gösterecek haritayı. Şöyle bir test edelim. Bakın artık yani Marmara Sokak diyerekten bu kadar derine indi. Ve bunun aynı şekilde küçültüp yaparsak, başta 10'du 5 yaparsak neredeyse Türkiye haritasını gösterirken ortasına Ankara'yı almış şekliyle bir yakınlık, bir ortalama yapacak. Onu da test edelim. Bakın yani neredeyse bütün Türkiye haritasını almışken ortasına Ankara'ya koymuş şekliyle bir hesaplama yapıyor. Buradaki zoom değerleri yani artık sizin tercihinize kalmış. Orada haritada nereye odaklamak istiyorsanız, nasıl bir yaklaşımınız varsa rakamları arttırıp azaltabilirsiniz. Burada bu örneğimizde zoom 10 yapınca haritayı şu an bu şekilde gösteriyor. Bir de bizim buraya bir işaretçi, bir nokta eklemek isteğimiz olabilir. Onun için de şöyle yapabiliriz. Marker eşittir new google.maps.marker parantez aç kapalarımızı yaptıktan sonra position ve position'ımızın içerisinde bu verilerimizi açtıktan sonra virgül map. Map'in içinde yine şuradaki map'imiz olacak. Ama şurada şöyle bir sıkıntı olabilir gibi geliyor. Map'e map, yani biz map derken hangi map'i kastediyoruz? Onu da şöyle yapabiliriz. Ben bunu var harita diyeyim. Map, yani map ve seçilen harita. Şurayı harita yapacağız. Yani aslında bizim buradaki oluşturduğumuz değişken map'i buradaki ikinci parametre. Harita ve seçilen haritanın ismi değişkeni şekliyle bir yapı. Şimdi biz bir tane marker işaretçi belirleyecektik. Bunun için bir konum seçmemiz lazım. Kızılay seçilebilir Ankara'da. Kızılay Meydan Ankara.
Kızılay AVM, metro, şu konumlardan ben herhangi birini alacağım şu an. Enlem boylamını alacağım. Sağ tıkladım. Enlem boylamı aldım. Buraya yapıştırarak enlemimiz, boylamımız. Tabii de bunların enlem ve boylam olduğunu belirtmek için lat long eklememiz gerekiyor. Ve bilgi için title, yani burası neresidir? Kızılay, Kızılay meydan mı? AVM diyelim ya da ya. Kızılay AVM diyerek ekledik. Bu dosyamızı gene FTP'den sitemize yüklediğimiz zaman bakalım, burada bir hata verdik. Token virgüllerden birinde bir hata yaptık gözüküyor. Bir dakika, şu şöyle sayfayı tamamen odaklayabilirsek. Tamam, bu parantez bunun parantezi, bu da bunun parantezi. Position the lat long virgül harita map harita. Gerçekten. Aa, pardon. Of, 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 of. Şuradaki şu virgül. Şu virgülü çok yani koda bakıyorum, kodda yanlış bir şey yok ama nerede var? Oradaki o virgül kaldırınca sorunsuz bir şekilde haritamız geldi. Ve işaretçimiz de işaretli olarak geldi. Kızılay AVM yazmıştık. Onu da bakın fareyi şöyle üzerine tutunca diyeceğim ama biz UTF-8 ayarı yapmadığımız için I harflerini göstermiyor. HTML lang tr Türkçe dil ayarı ve meta charset eşittir UTF-8 ayarımızı da yaptıktan sonra Sayfamızı yüklüyoruz. Bir daha üzerine getiriyorum fareyi. Bakın o hani daha demin gösterdiği I harflerindeki karmaşık ifade bu sefer Türkçe olarak gözüküyor. Bir de şurada şöyle bir ayar da yapılabilir. Biz markerımızı oluşturduk ama bu şu an sabit görsel ikon. Biz bunu değiştirmek istiyoruz. Yani farklı bir ikon koymak istiyoruz. Şöyle ikon deriz. Şurada bir link vereceğiz. Yani o görselin linkini atıyorum. Bir Kızılay mı demiştik? Ya da iconfinder.com'dan farklı bir görsel de alabiliriz. Location isminde aratalım. Şu an ben çok sabit, sadece farklı bir resim göstermek için bir görsel arıyorum. Mesela bu şu maviyi gösterebiliriz. Bunun resim linkini alıp kopyaladıktan sonra ikon kısmına tırnak içerisinde bunu yazıp virgülümüzü açıyoruz ve aynı sayfayı bir daha yüklediğimiz zaman o kırmızı ikon bu sefer o mavi, yani burada bizim seçtiğimiz ikon olacak ama 256 piksel olduğu için çok büyük oldu. Bunun 32'si var mı? 32'si varmış. 32'yi deneyelim. Ya da direkt şuradan 32'yi de yapabiliriz. Oradaki resim ne kadar büyürse aslında haritada o kadar çok yer kaplayacak. Onun için stabil 32 piksel, 64 piksel seçimler burada en ideali. Bakın 32 piksel şekliyle gözüküyor. Yine fareye getirdiğimiz zaman bu şekilde ikonumuz burada belli. Tabi bu işin artık tasarım kısmı olduğu için siz nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Orası size kalmış. Bu videoda temel olarak API key'imizde harita oluşturmayı, işte yakınlaştırma, zoom ayarı, tıklanabilirlik, clickable özelliği, buradaki harita uydu ya da kullanıcı dostu parametreleri gösterip açmayı ve işaretçi marker ayarlarını bahsettim. İlerleyen videolarda daha farklı, daha gelişmiş ve artık dinamik olmaya yaklaşacak ve dinamik olan uygulamalar geliştireceğiz. Google Maps tabanlı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmaya ve iyi veya kötü her türlü yorumunuzu belirtmenizi istiyorum. Hem daha güzel videolar çıkartabilmek hem de kendimi geliştirebilmek adına. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.